Öyle bir yerdeyim ki rüzgarın vurduğu yerdeyim ben. Oh. Evet, şöyle bakın. Şöyle bakın buna. Yüksekliğimi görün. Hala tırmanıyorum. Hala tırmanıyorum kardeşlerim. Heh. Vallahi zirveye çıktım, çıkacağım. Evet. Canlarım. Yeni de sigarayı bırakmışım bir haftadır. Enerjimi de böyle topladım. <clears throat> Hem nefesimi açayım dedim. Hem de böyle gördüğün gibi dağları taşları geziyorum. Evet kardeşlerim. Oh. Oy. Evet. Şimdi şöyle bir zirveye geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir zirvedeyiz. Tamam mı? Şimdi çevirip o tarafa bakın arkadaşlar. Karşımızda neler var? Evet. Ben biraz büyüteyim. Biraz küçük görelim. Evet. Çok rüzgar var. Evet. Şöyle gidelim. Evet. Oy oy oy. Buyurun. Şöyle abi. Seyredin abi ya. Manzaranın güzelliğine bakın. Evet. Manzaranın güzelliğine bakın abiler. Evet. Görüyorsunuz. Sizin için böyle çıktım dağların başına. Bu yakayı güzelce çekeyim. Evet. Çok güzel bir çekim olacak inşallah. Şöyle şuraya gelin hem manzarayı tam görelim. Evet. Rüzgar var, acayip rüzgar var. Arkadaşlar. Çok acayip rüzgarlar var. Evet.
Şöyle duralım. Açalım. Manzaraya doyalım. Arkadaşlar, vallahi bildiğiniz gibi değil. Rüzgarda nasıl çektiğimi bir bilseniz zor duruyoruz, zor. Tabii yakına falan da getirebilsem. Rüzgardan yakına da getiremiyorum. Oh. Şöyle manzaranın güzelliğine bakın ya. Şöyle yavaş yavaş. Abi çok acayip rüzgar var. Rüzgar felaket felaket. Ben zor duruyorum. Evet. Evet, kamerayı bile sallıyor yani. Kamerayı da bile sallıyor abi. Görüyorsunuz. Ha. Vay anasını be. Ha. Vallahi arkadaşlar çok acayip felaket felaket rüzgar var. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatacağım. İleride bir daha çekim yapacağız. Orada buluşmak üzere. Hoşça kalın.